Merhaba. Ee, karanlık mı çıkıyor? Karanlık değil sanırım. Bu sefer baba evinden size açılış yaptım. Bayağıdır yapmıyordum. Aslında bugün de yapmayacaktım ama dedim ki bir açılış yapayım. Annemler de geldi, onları da göstereyim. Ee, şimdi Gül'ü uyuttum burada. Size uzun uzun anlatmak isterdim ama hiç zamanım <laughs> yok. Diyorum ya, vlog çekmeye hiç içimden de gelmiyor artık. <sighs> Şöyle bir açayım dedim. Bir haberdar edeyim kendimden. Belki merak edenler olmuştur. Neden vlog çekmiyorsun diyenler var. Onlar da belki görmek ister. Şu an Gül'ü uyuttuğum için sessiz konuşuyorum. Onun odasındayım. Saat iki falan. Annemler içeride köyden getirdiklerini paylaşıyorlar. <laughs> Bana da hazırladılar. Şimdi bir şeyler göstereceğim size. Ee, Umut da diğer tarafa babaanneye gitmek istediği için şimdi eşim onu alacak, babaannesine götürecek. Çay içiyorlar içeride. Saçlarım ya ne oldu ya? Ben burada <laughs> beni soruyorlar. Yok, geliyorum. Babam söyleniyor. Kilo yuttum diyor. Şimdi kırk defa yanına gider bakmak için diyor. Çocukların üzerine çok düştüğüm için şöyle gördüğünüz üzere kırk kilo kalmışım. Onu ima ediyor sürekli. Niye yemek yemiyormuşum? Derdim neymiş? Neden kendime bakmıyormuşum? Sadece çocuklara bakıyormuşum. Neden? Bilmem. Yesem de kilo almıyorum belki. İnanmıyorlar ama almıyorum yani. Neyse ben içeri gideyim. Bakayım ne yapıyorlar, ne diyorlar. Beni soruyorlar çünkü. Hı. Nereye gidiyorsun?
Dediler.
Dedelere mi gideceksin? Niye benim yanımda durmuyorsun?
Bir daha olur.
Diğer dedeye mi gideceksin babaanneye? Oturma oturma, kalk beni düşürüyorsun. Ben seni taşıyamıyorum öyle. Bak düştük. Harika.
Kanalımıza hoş
Kanalımıza hoş geldiniz. Yapamadım biraz önce. Bu dede bir yerden, anneanne bir yerden çağırdığı için. Şimdi seni burada çekiyorum. Şurada da Yıldız teyze var. Ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Annemin video çekmiş, inanmıyorum. At bakayım. Umut sen nereye gideceksin? Beni özle orada, tamam mı?
Dede, dedelere.
Tamam. Sen...
Su, su ne yapıyor?
Beni özleyecek misin? Ay dokunma anneciğim. Anneciğim bir saniye, sen niye öyle şeyler yapıyorsun şimdi? Şımarma. Kalk bakayım ayağa.
Kanalımıza kapanışı ne zaman yapacağız?
Niye şımarıyorsun? Öp anneyi. Kapanışı eve gelince akşam yaparız beraber, olur mu? Hı? Orada yaramazlık yapma, tamam mı?
Anne bir dakika dur.
Yoğurdunu da alsın baba, yoğurdunu da götürsün sana, yemeğini de ye güzelce.
Cebimde şu açıldı.
Aa, sen arabayı anahtarını açıyorsun ama.
Şu aç.
Arabayı açıyorsun şu an.
Hayır, hayır.
Açma, basma.
Sana bastım.
Tamam, annemin getirdiği meyveler de şuraya doğru dizilmiş durumda gördüğünüz üzere. Biraz önce açamadım kamerayı. Niye açmadım ben biraz önce Yıldız?
Ne bileyim.
Keşke açsaydım, vlog başlatsan. Şu an anneme sarılamadım ama olsun. <laughs> Biraz daha sarılacağım herkes gidince.
Sarılma yok virüs var.
<laughs> Bana ne, ben bir kere sarılayım ondan sonra geçtim. <laughs> Gerçi anneme kıyamam ben. Şimdi bende virüs varsa ona da geçer. Şuradan sana da biraz üflesem mi acaba Yıldız?
Vallahi. Bende var zaten.
Yıldız sen bizden niye yakın duruyorsun acaba?
<laughs> Temaslıyım zaten.
Yeni test yaptırdı. Yeni test yaptırdın sen. <laughs> Yıldız, Yıldız yalnız. <laughs>
Bayağı sa sok bayağı
Sende yoktur oğlum, merak etme. Varsa onda vardır. Ay kaçın oradan.
Abi şuna basayım mı be?
Hayır basma. Sen niye kamera basıyorsun?
Hmm.
Annemin hazırlıkları.
Açık mı o? Sen çekin çekin son kamera kapalı diyor.
Ay yok yok, bu sefer çekiyorum. <laughs> O hataya düşmedim bu sefer.
Bana da sen versene be.
Ya çok uykum var ya.
Çay yok yok. Yemek yiyeceğiz sen.
Şurada annem kabak hazırlamış. Onu ben alayım gideyim ya. Öbürünü buraya bırakayım. O kadar soymuş.
Aa, oldu canım.
<laughs> Hazır soyulmuşu var.
Aa, oldu oldu.
Şuraya da bana ayarladıkları var. Başka yok mu? Hepsi bu kadarcık mı? <laughs> Şu kadarcık.
Ya dolapta da var da buzlukta var.
Ha, daha bozuklu varmış. Onları söylemiyorum. Şuramda sanki ben gibi kalmaz. Korkuyorum ya. Kalmaz değil mi?
O ne ya? Vallahi kalabilir, hiç belli olmuyor.
Ay çok korkuyorum. İnşallah ben gibi kalmaz.
Aldırırsın ya, Esma'nın şey kadar vardı.
<laughs> Ya susu video çekiyor.
At kafası, at kafası kadar var.
<laughs> Ya Yıldız çok kötüsün. Kesmeyeceğim bak buraları ona göre. <laughs> Hiç de kesmeyeceğim bana ne.
Neyse izlediğini buradan anlarız. İzlerse bana bir şeyler sonra.
<laughs> İzlerse evet buradan anlarız. Esma çok selam. Ben öyle bir şey demedim bak ona göre.
Ama annem çağırıyor.
Niye oynatmıyorsun? Oynatsana.
Baygınlık geçiyor.
Şey geçiyorsun şey.
<laughs> Virüs geçirecektik.
Ha virüsün zaten.
Bunu da mı çektin?
Ben size vlog koyacağım. Tıklanma rekoru kırarım gözüm. <laughs> Şu an çekiyor. İyi tam çekiyormuş. Ay. Ay Allah'ım.
Şerefsiz şerefsiz.
<laughs> Ay
Hadi hadi.
Oğlum çok mızmız bir kız olmuşsun ya vallahi.
telefon kirli.
Hadi hadi.
Baba dur az beni birazdan kesilirsin şimdi çek. <laughs> Şu haldeyiz.
Vallahi acayip mızmız kız olmuşsun acayip.
Ay kafasına vuruyor kafasına.
Bıyığım nasıl bıyığım bıyığım?
Vallahi doğruyu mu söyleyeyim yoksa seni öveyim mi?
Vay büyütücü bıyığı yapsan.
Hı?
Doğru, doğruyu mu söyleyeyim yoksa seni öveyim mi?
Sen de yoksa yerden yere mi vurayım?
Onu kessene alttan. Niye altına sokuyorsun?
Altı hem ağzımda. Yalayıp duruyor.
Konuşma ya.
Bütün karılar buna bakıyor, kızıyor.
Şuradan kes kes. Şuradan kes biraz.
Karılar da bize yalanıyor sanıyor.
Kes onu biraz kes.
Kes kes biraz kısalt makasla.
Bir türlü vlog çekemiyorum. Sürekli araya bir şeyler giriyor. Biraz da kendi durgunluğum, yorgunluğum var ya. Şu beynim yorulmuş, kendim yorulmuşum. E, stres sıkıntı vardı bir üzerimde böyle. Hala da var gerçi. Şuralarımı falan attılar zaten. E, ergenlikte olmadığım sıkıntılar şu stres sıkıntı oluyor. Daha önce de kurdeşen dökmüştüm ben arkadaşlar. E, kurdeşeni bilen vardır, ürtiker diyorlar. E, stresten, sıkıntıdan çıkan pis bir hastalık, kaşıntı hastalığı. Çok pis. E, hala da atlatamadım çünkü ona bir kere kapılan bir daha atlatamıyormuş. Bir de bir şey var. <clears throat> Şimdi yemek yedim de biraz <laughs> karnım tok olunca konuşamıyorum. Ee, ne diyordum? Hı. Ee, kestane pişirdik de şimdi biraz ondan yiyeceğim. Hazır şöyle bir sakinlik varken.
Ee, başka işte annemler geldi. Ee, yaklaşık beş ay sonra gördüm ben. Görüntülü falan konuşuyorduk ama e, telefon şeyden, telefondan falan normalde konuşam şey görmedim hiç beş aydır. En son Haziran ayında gitmişti. O zaman vlog çekmiştim zaten yine. Ee, şimdi geldiler bugün. Saçlar falan yapmış. Ee, dün geldiler daha doğrusu. Dün de biz yine buradaydık ama ben yine çekemedim tabii. Kolum ağrıdı ya. Siz nereye koysam acaba? Hazır kimse yokken biraz anlatayım yani. Bir şeyler söyleyeyim falan. Şuraya koysam. Üşüyorum da, burası biraz soğuk geldi. Şu an balkonu falan açtım. Neyse. Şu saçım yarım kalmış. Ee, babam çok zayıfsın diye dert yandı. Ee, Umut'la babası da babaannelerine gitti. İşte ben de burada zorla yemek yedirdim biraz önce. Onu ye bunu ye derken yedim bir şeyler. İşte ne oldu? Ne anlatacaktım ya? Bir şey anlatacağım diye açtım ama şurada arkadan gönül sesi geldi kulağıma, unuttum ya. He, bu arada diyorum ya on gün olmuş neredeyse video yüklemeyeli. Acayip şekilde bir stres vardı üzerimde. Bir şeyler böyle yani sanki çekme boş ver Gonca diyorlardı bana yani. Hiç çekmek istemedim nedense bilmiyorum. Hastayım ya biraz daha. Dün değil ondan önceki gün kontrole gittim. altı yedi milim kadar falan e, şey varmış. Taş büyütmüş. Ama şöyle bir şey dedi doktor. Ben bu sezaryandan sonra biraz e, hani sezaryen ameliyatını biliyorsunuzdur belki. Çok kısa olarak anlatacağım şöyle. Bağırsakları alıp dışarı çıkarıp içeri koyuyorlarmış. Öyle bir mantığı varmış. Bilmiyorum artık ne kadar doğru. Araştırmadım. Çok tiksinç bir şey gelmişti bana. Bilenler bilir. Ee, benim de karnım şişiyordu. Kramp giriyordu. Doğumdan sonra oldu. Yine oluyor. Yine olmaya başladı. Mesela vücudum çok zayıf görüyorsunuz zaten. Belli. Yani elli kiloyum. Ama karnım bir anda şişiyordu böyle. Çok acayip bir durum oluyordu. Doktor dedi genel cerraha gitmen lazım. Gaz oluyor. O gaz da bağırsaklardanmış. Yani böyle doğal yolda gidecek bir şey değilmiş. <laughs> Çok saçma bir şey. Ee, ben mesela hiç duyduğumda inanmamıştım. Gerçekten öyleymiş. Şimdi işte e, onun için bir gitmem lazım. Çünkü gazdan doktor şeyi göremedi. Taşı neredeyse göremedim dedi. Gelene bak. Ne yaptınız? Aldınız mı?
Ya. Babamlar ne yapıyor?
Onlar markete gittiler de çocuklar abur cubur bir şeyler istedi diye. Annem götürdüler zorla. Annem şimdi aldı getirdi. Bizden istemiyorlar, ondan istiyorlar. Anneanne ya. <laughs> Anneanne. Ee, neyse. İşte doktora gideceğim. Ben sabah açılış yaptığımda çok anlatamadım size. Neden olmadığımı anlatmak istiyorum kısacası yani. Bir de işte şey falan.
Ee, dediğim gibi hiç çekmek istemedim. Yani içimden gelmedi, yapamadım. Bu gücü kuvveti bulamamıştım kendimde. Ee, yatmak istiyordum, ağrım oluyordu. Yürüyüşe çıkıyorum mesela akşamları. Her akşam mutlaka çıkmaya çalışıyorum. üç dört akşamdır ona bile çıkmadım yani. Biraz böyle psikolojik olarak biraz şey, hani depresyonda değil de ona yakın mı artık bilmiyorum. Çocuklar olmasa kesin girerim herhalde depresyon. Çünkü her şey böyle bir gelince üst üste geliyor. İnsan bir sıkıntı, stres yaşadığı zaman hepsi üst üste geliyor ya, çok kötü oluyor. Neyse ben kapatayım, içeri bakayım. Görüşürüz yine. Kestanemi de yiyeyim burada sıcakken. Şuradan alayım. Şunlar da inşallah gider ya kısa sürede. Canınız isterse gidip alabilirsiniz. Markette satılıyor artık, çıkmışlar. O yüzden saklamıyorum. Yüzüm gülüyor diyorlar bunlar. Evet, çok gülüyorum. Mutluyum. Mutlu olmayı seviyorum. Yani bir sıkıntım olduğunda da yüzüm gülebiliyor. Ama insan içinden ne yaşar bunu kimse bilemez. Kim geldi? <laughs> Kim geldi?
Evet.
O ne?
Evet, ben
Ha, sular geldi. Ne aldın?
O gelmiş burada bir tane. Haydi.
Tamam, pay ederiz. Otur otur.
Şey verdim ona, bir tane su şeyler aldılar sadece onları.
Sen ne yiyorsun? Anne bay bay yap. Kamera. Öpücük attı.
Ne yaptınız ya?
<laughs> Gördünüz mü? Öpücük attı. Mehtap neredesin sen ya? Kaç saattir kaçak? Kaç saat oldu? Neredesin sen?
Ay öldüm.
Bunlar sana.
Yoruldum yahu.
Bunlar sana.
Bakayım ne istiyorsun Gül?
Siz ne yaptınız?
Gel.
Haline bak.
Al, al.
Gül Hanım hadi gel.
Al. Bunu ben çöpe atarım.
Ay çok yoruldum.
Ne yaptınız Mehtap? Nereye gittiniz? Anlat bakayım biraz.
Ay su almaya gittik.
Ha. Kaçak.
Ömer yirmi altı tane.
Biz geldik sen kaçtın. yirmi altı tane.
Ah.
Nasıl taşıdın onları?
Çok yoruldum. Sonra
Ay çok ağrım var ya. Vlog başlatayım dedim ama.
niye? Sonrasında markete gittik.
Ağrı.
Bayağı abim alışveriş yaptı. Bin küsür mü ne şey.
Ne? Beni de götürseniz oraya. Hayır ben çekerdim. Şurada patlama yaratırdım ya.
Vallahi.
İnsan beni de götürür.
Ona gittik sonra geldik işte.
Böyle toplu alışveriş yapacağız zaman bana söyleyin. Beni de götürür.
Aynen buradan seni söyleyeyim.
Sen gideceğine ben gideyim oraya. Ben çünkü toplu alışverişlere gidemiyorum biliyorsunuz.
Aynen.
Şahin gidiyor gelip alıyor.
Düşme sakın.
Düşürme Gül sakın.
Tamam hadi beni de açıkma.
Tam seni daha çekmiyor. <laughs> Sohbet edelim dedim ama olmadı.
Ha.
Ya çok vlog gibi olmazsa zaten yükleyemem herhalde, çok bir şey çekemedim.
Niye ya?
Bilmiyorum, çok bir şey çekemedim. Yemek yedik sensiz.
Bir şey olmaz ya, iyiyim ben açlıyım.
Dökme.
Uykum geldi ya.
Al bunu yerden, al kızım.
Tamam neyse ben bunu kapatayım.
Al kızım yerden. Ne ya kızım adına ya?
Hı, beni çağırıyor. Efendim.
Ee anne anlat. Köyde ne yapıyordun?
Köyde bol bol kara lahana, sırgan, fasulye, dible, turşu.
Evet.
Grip gibiyim zaten yazdım ya.
Neler yedim neler.
Yani Halsizim de halsiz.
Sizin hiç haberiniz yok.
Gitti nasıl geçti boğazından?
Löpür löpür geçti.
<laughs> Şimdi ne yapıyorsun anne?
Şimdi de size doğruyum kışlık. Kışın yiyeceğiz bunu burul burul kar yağdığında. Doğrayıp dolaba atıp çorba yapacağız. Haşlayıp sarma yapacağız.
Ben bunu Yıldız yarın atayım.
Sen şimdi bunların üstüne haşlayacak mısın?
Ben şu an hava karardı ya, değil mi?
Onları haşlayacağım, bunu da sarma yapacağım.
Ben attım bugün bir tane arabayla daha.
Ama kışın, kar yağarken, şimdi yok, cız.
Şimdi cız, şimdi yok.
Şimdi cız.
<laughs> Kaç saatte geldiniz anne?
On iki buçuk.
On iki buçuk. Ben niye sürekli esnemeye çalışıyorum ya? Ya uykum var herhalde. Gücüm ne yapayım? Sürekli esnemeye çalışıyorum. Kamera açıyorum, esnemeye çalışıyorum. <laughs> Mehtap, kaçak.
Mehtap suya gitti ya.
Arkada ne yiyorsun oradan?
Aç kalmış suda abisiyle.
Yıldız orada ne ya? Para sesleri çıkıyor. <laughs> Para sesleri duyuyorum bir yerden sanki.
Yeni dilendim de geldim can.
O bozuklar nereden çıktı?
Vallahi ya harcayamıyorum ben.
Onları harcayamazsan ver, ben kumbarama atarım.
iki, üç, dört, on lira.
Kumbaram var.
Bende bir var ki, bir avuç.
Gerçekten mi? Ben kumbara atıyorum onları. Hiç çantamı taşıyamam valla.
beş, üç.
Sonra orada birikiyor.
Köyde...
Ondan sonra oradan birikiyor ya anne.
He.
Bayağı toplu oluyor yani. Mesela ayda bir mesela sayıyorum onu.
yetmiş beş buçuk.
Köyde kum yapacağım.
yetmiş beş buçuk bozuk para.
Kaç?
yetmiş beş buçuk mu? <laughs> Nasıl yetmiş beş buçuk?
yetmiş beş buçuk işiyorum.
yetmiş beş lira beş yüz kuruş.
yetmiş beş lira. Ya Allah'ım. O kadar bozuk paranı bana verirsen zaten kumbaramdan iki yüz lira çıkmış olur.
Vallahi.
O iki yüz lira kendim.
Sen bozuk bana ver, ben senin götüne.
Bu ne Mehtap?
Bence de en iyisi ben sana vereyim.
Ayran.
Sabahtan gördüm mü acaba bu neydi?
İçsene, orada bir tane daha var.
Ayran.
Aldın mı yaptın mı?
Aldım.
Böyle ayran mı satılıyor?
Hmm.
Bunun, bunun hiç buzluğu şeyi yok.
İçsene, orada vardı bir tane. Vallahi onlar kendi yapıp satıyor hala. Nasıl? Onu dur ben de fark.
Markası falan yok.
Evet, onun niye markası yok gerçekten?
Aha. Kapak açılırken sanki olay.
Biz dün aldık onu da. Kapak açılırken baksanıza var mı?
Tükürmüşler mi lan
Diğer ikisini aç bakayım annem bir içinden. Kapak
Ne?
Şey gibi.
Açık kapalı mı açık?
Ben elimi rahatsız.
Kapalı, kapalı ya. Kapalı evet.
Kapalı mı?
Çıt çıt açıldı mı? Ha.
Evet, öyle açtım.
Babam ne sanki zayıflamış zayıflamış mı?
İçtin mi?
Çok mu zayıflamış ben de ben?
He.
Gerçekten mi?
Evet.
E göbeğim var birazcık bak. Yemek yedim ama ondan herhalde.
Göbek mi bebek mi?
Neyin geldi?
Yani yok be ne bebeği, Allah göstermesin. <laughs>
Niye? Göstersen ne oluyor, ölüyor musun?
Yok yok ben daha doğuramam bu saatten sonra, biliyorsun hastayım ben.
Hasta hasta değilsin, doğrusun.
Sıra bende.
Yok yok ben doğuramam.
Sıra bende, ben doğuracağım.
Gerçi doktor onaylar da ben istemiyorum.
Bize dört tane evlenme teklifi aldım.
Ne? Şuraya doğru yaklaşayım biraz, zoom yapayım şuraya ha?
Ne bu? Biri bana hikaye göndermiş.
Ne?
Evet, benim damadım. Çok güzel fotoğraf yazmış.
Şahin diyor ya şey Sofi damat diyor bulalım onlara diyor anne.
Teşekkürler bebeğim. Ya.
He.
Şalvar diyor yer sürülsün diyor. Ben şimdi bunu çekiyorum ama. <laughs>
Baba. Siz valizlerinizi bile açmadınız mı?
Mehmet de susuyor.
He açtık.
Ne yaptınız siz o kadar saat?
Sabah köründe biz geldik, nasıl açacaklar?
Ben mutfağa geliyorum, baban içeri geldi. İçeri gidiyorum, mutfağa git diyor.
Yıldızlar anne sen bekliyorsun artık değil mi? Yıldızlar evlenecekmiş, haberin olsun.
Evlensin de.
Görsün anneyi Konya'yı.
Konya'yı, Konya'yı, Bursa'yı, Ankara'yı, Aksaray'ı, Kocaeli'yi neydi?
Koca istiyorum gelmeni. Mehmet sürekli çıkıyor.
Evlenmez.
Evde kalacaksın diyoruz sana, sen hala yiyorsun.
Mehtap evlenemiyor.
Sen hala evleniyorsun.
Mehtap'a damat adayı göz söylesene.
Hayır ya. Şey yapmayın.
bir seksen boy.
Sabote yapmayın. Mehtap sarışın mavi gözlü.
No.
<laughs> Bu tipler.
Anca rüyasında olur.
Ben de ben geçen bir rüya gördüm.
Ay evet anlat anne, çok merak ettim.
Atma o videoyu.
At at bir şey olmaz. Ne?
Geçen bir rüya Mehtap bana diyor ki anne hamileyim oğlum olacak diyor.
Atma videoya dedi ya.
Tövbe.
Ne?
Sen hep oğlan istiyor Mehtap.
Anne hamileyim oğlum.
Mehtap erkek istiyor zaten.
Mehtap kız düşmanlığı var.
Babam ben de diyorum ki Mehtap diyorum seni vura vura gebertirim, sen kocaya bile gitmedin, o nasıl hamilelik kendi kendine olmuş diyor.
Baba.
Ev hali.
Baba. Demek ki Mehtap rüyalar tersine çıkarmış.
Ondan sonra da
Demek kızım olacak.
ondan sonra diyorum ki Mehtap
O şu an orada mıyız Mehtap? Ben evlenmedim, hamile kalmışsın. Şu an oradayız. Hala Hala kızım olacak diyor.
Hala kızım olacak.
Mehtap diyorum bak bunu babanlar duyarsa babanlar bunu duyarsa ortalık
Orayı yalnız es geçiyor.
Babasının normal bir şey mi?
yıkılır diyorum ha. Bunu da orada gizli gene bir yere bırakırız diyor.
Anneme de
Baba. Canilikte.
ne kadar akıl var.
Bir numara. Ne güzel de.
Sonra uyandım. O gün ben e, Esra Erol'da bebek edemedim de sokağa bırakılanları seyrettim.
Ne güzel de akıl veriyor.
Demek ki şeyime geldi.
Rüyana girmiş.
Hmm, de ben niye alaka? <laughs> Allah aşkına.
Bir de gururlanıyor hamile diyor.
Ben öyle miyim?
Bak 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 bak.
Bu işte patlar Gonca.
Bu video patlaması lazım.
La hamileymişim gibi şey olur. <laughs> Hamile değil.
Bir de bak anne de öne öne gösterirdi.
Sen onları yıkamadın anne.
Ha bu ne?
Hayır. Yıkamadım diyor.
Ben görmedim.
Yıkayıp da oraya koyduğum ne?
He doğru pardon.
Bunları yıkamadı.
Git bak Yıldız, git bak çağırıyor.
Yok.
Ne?
Kalküllerim niye yukarı kalkıyor ya?
Aa burada burada.
Öyle bir rüya gördüm, çok korktum.
Anne sen o şeyleri izlemişsin ya, ondan sonra rüyana girmiş herhalde.
Muzlu varmış. Kokolu al muzlu. Kokolu sütü aşağıda, git aşağıdan ye o zaman.
O haberleri izlemişsin ya, haberler rüyana girmiş herhalde.
Aşağıda yersin, boş ver.
Ver lan!
E bu kokolu istiyor, bu muzlu.
Ver içsin. Kokulu süt var orada.
Yo, onu Mina aldı ya.
Yo.
Şey daha doğrusu Gül aldı herhalde.
Onu içmiş Mina.
Gül aldı.
Aa o kokolu aynen güldü o.
Mina ben Gül içti mi, açtınız mı?
İçti içti bitirdi.
O gül kendi istediydi ya.
Küçük.
Pembeyi Mina içmiş.
Küçük.
Gidin aşağıdan bir kakaolu süt alın gel.
Kakao süt alın buna. Küçüklük yapmışlar birbirlerine. Gül sen niye pembe içmedin?
Hayda.
Pembe içeceğim diye ağladıydı ya Gül, ben ona pembeyi verdim.
Pembe. O pembe.
O pembe değil ki.
Pembe pembe.
Pembe mi o?
Mina'ya da muzlu verdim.
Ben pembe istiyorum ben.
O muzlu istiyordu.
Tamam Musa alıyorlar sana, ağlama.
Ha bu çay demle, ha bu çay kaynamış.
Tamam ben yapayım.
Aa.
Ne kadar ayıp. İnsan bu söyler mi? Ne kadar ayıp. Gördünüz mü? Ayıp. Gül teyzeye tükür kızım.
Anne damadın yazmış.
Ne yazmış?
Hangisi? Artık hangisi söyle yani, onu da söyle.
Hayır.
Gonca.
Dur. Bir şey söyle.
O, onu hiç çekme sana söyleyeceklerimi.
Almıyor.
Korona var.
Korona var. Hiçbir yer almıyor içeri.
Anne gelmiş.
Ya vallahi de billahi de almıyor ya. Anca şöyle olur. Yanındaki adamın arabası olduğu zaman götürmüyorum zaten. Ya da o bir, bir gün ben götürürüm, bir gün o götürür.
Ne götürmüyorsun ya?
Öyle olur.
Gül sen ne yapıyorsun? Çantanda ne var bakabilir miyim?
Orada bebek var.
Tamam hadi eve gidiyoruz artık. Baba gelecekmiş.
Hadi ben lazım anne.
Nasıl havası yandı.
Onları alamayız.
Dede de yesin.
Onları burada bırakacağız. Dedeye de mama verdin mi?
Dedenin ağzına da üfle.
Dedeye de mama ver.
Üfle dediye de ver.
Ya bu yaklaşım biri oldu. Ne olmuşum ben ya Fatma ya?
Ne?
Biri mi olmuşum?
<laughs> Daha yeni mi söylüyor? Sabahtan beri burada.
Nasıl?
Dedi de
Allah ayağım çorap çorap giyemedim oldum. Sen de gel giy, sana cevap yok mu?
Üşüdün sen.
Ben ya ayağımdan üşüttüm burada.
Üşüdür de balkondan soğuk geliyor bayağı.
Anladın mı? Yahut da grip oldum hep.
Sen şeyi açtın değil mi gelirken?
He?
Camını açtın.
Yok ya, canım kaldı.
Onları almıyoruz. Onlar burada kalacak.
Önüne şimdi gel.
Biz eve geldik. Ama benim işim bitmedi tabii ki. Şimdi içerileri hallettim. Çantalarımızı falan boşalttım. Yıkanacakları yıkanacakları attım. Şimdi şuraları halledeceğim. Gördüğünüz üzere. Daha sonra da duş alıp uyumayı düşünüyorum. Beynimi dinlendireceğim. Kendimi dinlendireceğim. Kapanış yaparım tekrar size Gül'le birlikte. Şimdi buraları halledeyim. Şunlar annemin getirdikleri, oradakiler falan da var. Daha sonra da kapanış için açarım tekrar. Şu bizim köy ekmeğimiz. Annem getirmiş köyden. Şöyle Trabzon ekmeği oluyor ondan. Bu pestil. Bu da helva. Renkli helva, belki bilen bilir. Göstereyim dedim. Şimdi buraları yapacağım da makinede aklıma geldi. Çok üzgünüm. Giderken makineyi açmıştım sabah. Şimdi onu da boşaltacağım. En azından sabaha kalmamış olacak. Ay benim hiç işim bitmiyor ya. Kafam dağılıyor gerçi iş yaparken ama işim niye bitmiyor ya? Bir bakar mısınız? Bu bir köy narı. Bunların hepsi organik arkadaşlar. Kivi, mandalina. Şu da hurma değil, töngel mi? Öyle bir şey diyorlar. Tam hatırlayamadım şimdi. Töngel, evet öyle bir şey diyorlar. Hepsi orijinal. Elma. Şu poşetlerde de var şimdi. Kabak falan var şurada. Elma kurusu var. Is şey var. Ne onun adı?
Ee, ıhlamur falan var. Annem daldan toplamış getirmiş. Lahana falan var. Yani köyden erzaklar böyle geliyor zaten. Bilen bilir zaten. Ben yine bir göstereyim dedim. Burada market alışverişi. Şimdi bunları koyacağım yerine. Hı hı. Of. Ay içim daraldı yine. Ihlamur. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar orijinal. Bu da tabii ki Giresun fındığı. Ben bilerek az aldım ki daha sonra tekrar alırım diye. Çünkü evde artık koyacak yer bulamıyorum bir şeyleri. Bir şeylerin üzerine üst üste koymak istemiyorum. Çekmeceler falan tamamen ağza kadar dolu olduğu için. Ee, burada ne var? Kabak, bilmem bir şeyler. Kapanış yapmak için açtım. Sütüm burada kaynıyor. Onu da beklerken dedim ki kapanış yapayım. Bayağıdır da buradan kapanış yapmıyorum zaten. Ee, bugün gördüğünüz üzere ne yaptık? Annemlere gittik. Onlar dün geldiler, dün akşam. Biz yine oradaydık ama gelişini bekleyemedik. Eve gelmek zorunda kaldık. Aslında yatmayı düşünmüştüm ama sonra yatmadım. Dedim çocuklar belki yatamaz, düzeni bozulmasınlar falan diye eve geldim. Aslında çok istedim. Yani bir içimde kalmadı değil. Bir gün gidip kalacağım annemlerde. Özledim çünkü. Orada uyumayı, baba evinde kalmayı falan. Neyse. Hmm, şimdi ben sütümü kaynatıyorum. Çocukların da sütünü ısıtacağım. Ondan sonra şurada şey var. Annem ayva e, kesip dolaba koymuş. Ona reçel yapacağım. Şeker koydum üzerine. Sabah yaparım artık. Daha geceden uğraşmam. Saat dokuz olmuş çünkü. Çocukları anca yatırırım. Sütlerini verip e, biraz dinleneceğim. Çünkü beynimi de dinlendireceğim. Bir de bana sürekli zayıfsın, zayıflamışsın, zayıflamışsın diyorlar. E, inanamadılar yani nasıl bu kadar zayıflamışım falan işte. Şey diyorlar, e, <laughs> yüzün el kadar kalmış falan yani çok zayıflamışım. E, bir derdim bir sıkıntın var mı diye soruyorlar sürekli. Zaten her telefonda da aynı şey soruluyor bana. Yani bir derdim bir sıkıntım yok. Herkesin bir derdi bir sıkıntısı olur tabii ki. Yani herkes hayatı dört dörtlük yaşamıyor sonuçta. Ama benim zayıflığımın benim derdimle sıkıntımla alakası olduğunu zannetmiyorum. Ben zaten doğma büyüme zayıftım zaten. Hep minyon tipliydim. Kimse bana yirmi dokuz yaşındasın, iki çocuk annesi demiyor bu zamana kadar. Demedi de zaten. O yüzden yani çok zayıflığımın çok dertle, sıkıntıyla onunla bunun olduğunu düşünmüyorum. Allah vergisi diyelim. <laughs> Yiyorum aslında, yiyorum. Kilo alırım herhalde. Şimdi otuz olursam belki otuz beş falan olursam kilo alırım belki, bilmiyorum. Şu an yirmi dokuzum. Hala e, şey durmuyormuşum yani evli iki çocuk annesi durmuyormuşum. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> Ne yapabilirim? Şu alnımın ortasına yazsam mı acaba evliyim iki çocuk annesiyim falan diye, bu çocuklar benim diye. Çünkü çok soruyorlar. Ya bu çocuklar senin mi? Bu çocuklar senin mi? Kolye bile yaptırdım bilerek böyle yani isimlerini yazdırdım ki sormasınlar benim yani bana ait falan diye ama yok, <laughs> inanmıyorlar. Neden bilmiyorum. Demek ki gerçekten göstermiyorum. yirmi dokuz göstermiyorum. Evet orayı biliyorum ama neyse işte. Aman.
Herkesin illaki bir derdi, bir sıkıntısı vardır arkadaşlar. Ben onu şeye bağlamıyorum yani bu zayıf işte bak kurumuş, kırk kilo kalmış, bunun içinde çok büyük bir dert vardır falan diye bağlamıyorum. Bağlı, bazen bağlayabiliyorum diyorum acaba ondan mıdır ama yani kimse hayatı dört dörtlük yaşamıyor sonuçta. Herkes zayıf olması lazım o zaman. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Ben bundan sonra çok ara vermeyi düşünmüyorum. Sık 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 görüşmeyi düşünüyorum sizinle. Çünkü kanalımın açılmasına şu kadarcık kalmış. Çok az kalmış. Kanalım açılırsa daha da iyi şeyler çıkabilir belki ortaya diyorum. Ve hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın ama. Tamam mı?